Hayır Garen, hayır. Oha, bu ne? O neydi lan öyle? Ne yaptım ben? Oha, hasara gel, hasara gel. Şimdi oyuna geçmeden Kayle ne kadar güçlü bunu göstereceğim sizlere. Bir tane otomatik saldırı. Bak bıraktım sadece sağ tıkı, elleri de bıraktım. Hasara bakın. Runaan ve Vahşi Hydra sayesinde alan etkili vuruyoruz. Aynı zamanda Kayle de alan etkili vuruyor. Guinsoo'dan büyü nüfuzu, buradan yetenek gücü, buradan ilave büyü hasarları. Karakterimiz coşturuyor. Hazırsanız oyuna geçelim. Size hiç tanıştığım güzellikten bahsettim mi? Birazdan anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Ufaktan bir girişimizi yapalım arkadaşlar. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de yenilenen eşyalarla Kayle oynuyoruz. Videonun girişinde bu build'i anlatmışımdır. Karşımızda elli sekiz K Garen var. Klasik cheese taktiğiyle başlayacağım. Girdiğim rün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Dün yine partideydik. Gitmeden önce arkadaşım sağ olsun beni beş altı saat bekletti. Bir şey uğruna, anladınız siz. Şöyle bir geldik. Otomatik saldırı E. Otomatik saldırı atmaya devam. Otomatik saldırı. Çalıya doğru çekiyorum elemanı. Gelmedi. Bu arada savaşmadan önce potumu da bastım fark ettiyseniz. Neden kendine güvenmedi ya? Saldırmasını bekliyordum ben Garen main olarak. Geldik, bir tane daha vurduk. Pasifi çalışmasın. Neyse, bir yandan olayı anlatacağım. Totemimizi de attık. Abi bu bana saat onda çıkalım falan demişti böyle. Lan bekliyorum da bekliyorum, saat en son bire doğru geldi. O zaman çıkabildik. Partiye gittik, ortam güzel. En azından o kurtardı olayı. Sonra aradan bir zaman geçti. Bir anda kavga çıktı. D J'dir falandır filandır, moraller sıfırlandı. Bu sefer de parti erken bitti. Bir yandan da Kayle'ı anlatayım. Değişen bir şey yok. Kayle videosunu izlemişsinizdir. Dövüşelim kardeşim. Benim için okey. Minyonları kaybedeceksin. Lane bana doğru gelecek. Ignite'ını attın, flash'ını attın. Güzel. İlk Guinsoo alacağım ama şunu önceden alsak mı ya? Bunu alalım hadi. İlerleyelim. Boştayken de olayları anlatmaya devam edeyim. Dün bir tane de izleyicim geldi. Çocukla zamanında Doğu girmişiz. Ona da selam olsun bu arada izlerse. Hatta üç ve üç falan oynuyordum ben o zamanlar. Challenger dokuz yüz L P'ydim. O da bin L P falanmış. Neyse, kavgadan bahsediyordum abi. O kavgadan sonra hiçbir şey güzel olmadı ya. Polis falan geldi. Böyle dürtmeye devam. Bir yandan da böyle misklik atmamak için o tuşu kullanıyorum. Öğretmiştim size. Öldük mü lan? Hayır. Garen de birazcık zor bir laning ya. Çok tank olduğu için canlı indiremiyorum doğru düzgün. Burada bir Q atmayı deneyecek. Hatta Ignite'ı da dönmüş olabilir. Kuleden bedavadan hasar yedi. Güzel. Bunu yaptırmaya çalışıyordum. Daha Rengar gelmiş. Hızlıdan bir altı level olup adamı halledeceğiz. Şöyle aynı zamanda yatmaya devam edin. Ürünlerden pratik zeka girmeyi unutmuşum ama ya. En büyük hatam bu oldu. Çok fazla manamız bitecek. Ben de diyorum niye mana dolmuyor. altı leveliz. Artık uzaktan dövebilirim. Hatta dive'leyeceğim şimdi. Bu kadar minyonu kaybedecek. W'suna güvenecek ama öldüm be kanka. Minyonları kaybediyorsun. Benlik sıkıntı yok. Ben base atarım. Aa, Q'yu nasıl kaçırdım? Bu öldü.
Sen de ölürsün bak. Burada amacımız tamamen şu minyonları kaçırmasıydı. Görevimde başarılıyım. Hızlıdan base'imi atayım. En azından orada on beş tane minyon kaybetti. Ufaktan Guinsoo'ya da başlıyorum. Bakın buradan saldırı hızı geliyor. Ekstradan büyü hasarı atıyorum. Bu eşyadan da aynı şekilde saldırı hızı, büyü hasarı. Aynı günün öğleninde şey oldu bir de. Arkadaşımla Starbucks'tayız böyle. Ben önceden montaj yaptım. Kalkacağız, tam lavaboya gideceğim. üç tane böyle çocuk izleyicim. Ama tabii izleyicim olduğunu bilmiyorum. Uzaktan bana bakıyorlar. Ben dedim herhalde izleyicim olsa gelirlerdi. Niye gelmediler? Lavaboya gittim ya. O ara arkamdan geldiler. Herhalde dedim mevzu çıkacak. Aleti bastık. Bu adam ölmüş olabilir. yedi levelde olduk. Bak her şey minyonlarla alakalı, gördünüz mü? Ben level atladım, adam halen beş level. Bu yüzden de kaybediyor. Kasılmaya devam edelim. Karşımızdaki elli sekiz K Garen oynamasını biliyordur illaki ama biz düzgün oynadığımız için kazandırıyoruz. Benim size öğretmeye çalıştığım şey bu zaten. Güzelce lane'imizi dondurduk. Son vuruş yapalım. Bu iki eşya çok bozuk oldu. Saldırı hızımıza bakın. Olayı bölük pörçük anlatmaya devam edeyim abi. Polis geldikten sonra zaten ufaktan parti bir dağıldı. After party falan yapalım dediler. Biz arabanın içinde bekliyoruz böyle. Arabanın içinde de bu arada yani arkada bir tane arkadaş var. O da çok samimi biriydi. Sağ olsun arabasını aldı. Onun yanında onun bir arkadaşı var. O da bayağı uçmuş. Bana geliyor gidiyor şey diyor. Biz seninle mi dans ettik? Mesela aradan böyle üç saniye geçiyor. Aynısını diyor. Öldün sen. Ama bunu böyle otuz dakika boyunca yaptığını düşünün yani. otuz dakika boyunca aynı soruyu bana sordu. Bak partide eğlenmedim ama arabanın içinde inanılmaz eğlendim. Sağ olsun o kız arkadaş bayağı eğlenceli biriydi. Şöyle devam edelim. Bu altı level ya. Oha biz dokuz leveliz, şu an fark ettim. Bak otomatik saldırıdan sonra hemen E'ye basıyorsun. Hemen su iptali. Otomatik saldırı, E otomatik saldırı. Bu üzerimize oynayacak. Babo. Acilinden çıkmam lazım. Ejderi pingleyelim. Ejderi bin defa pingledim. Guinsoo'yu bitirdik, ilerliyorum. Bu arada video hoşunuza giderse şimdiden like atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Sebebini de yorumda belirtin ki kendimi geliştirebileyim. Dün aslında genel olarak güzeldi. Sadece o kavga muhabbeti ve arkadaşın beni bir şey uğruna ekmesi. En azından o mutlu olmuş. Ona sevindim. Sadece bana söyleyerek de hani altı saat boyunca bekletmezdi beni. altı saat boyunca arayacak beni, gideceğiz olayını bekliyorum arkadaşlar. Düşünsenize. Çok kötü bir his yani. Devam edelim. Guinsoo'muz var artık. iki tane vuruyoruz bir de. Belki Diana gelecek gibi hissettik değil mi? Ben de bir hissettim. Üzerime doğru gelirse W basacağım. Hatta basmama gerek bile yok. O minyonlara yaklaşamazsın. İzin vermiyorum. Gördüm bak animasyon iptalleri. Ulan fazla güçlüyüz lan ama. Önceki Kayle videosunu bir hayal etsenize. Ben bunu dümdüz aileyim değil mi, hayalet falan basıp? Ya da biraz daha mı can çek? Can çeksin evet. Sana flash atmayacağım ya. Vallahi değmezsin yani flash atmaya. Çok güzel başladık ha. Umarım takım feedler de güzel bir video çıkar. Full build'i göstermeyi istiyorum. O Vahşi Hydra ile Runa'nın o etkileşimi inanılmaz. Üzerine biz de alan etkili vuruyoruz. Arkamdan Yone. Bu neyine güveniyor?
Flash atayım mı sana ya? on bir level, birazcık daha güçlendik. Bak alan etkili vuruyoruz şu an. Hadi hızlıdan base'imizi atalım.
Tüm düzenbazlar yanacak.
Tüm düzenbazlar yanacak. yüz on bir C S, on bir level, yedi level, dört level diff attık. sıfır üç, üç dört. Bot lane'imiz iyi şu an. beşe beş oynuyor. Tamam, seni de bitirdim. Bunu bitirmek mi mantıklı yoksa bunu mu? Bilemedim, devam edelim. Ben gidip bir ejder alayım en iyisi. Bu adam almıyor ve boş boş geziyor map'te. Top lane'e gank atıyor. Ben top'ta yokum. Şunu görmedim, bir yandan onu keselim. Güzel. Saldırı hızımızı aldık. Çok sevdiğim ejderler için böyle özel tarife yapıyorum.
Yiğit yüreğim onları darmadağın edecek. Ateş yemini.
Saldırı hızına gelin. Bir çek ya Nautilus.
Düşenler bir daha yükselemeyecek.
Öldük mü ya? Abi öldük mü? Nautilus tankta artık ama ya. Dive'a baksana. Vallahi garip bir karar aldım. Alt koridordan devam ediyorum. Yasuo seriye bağladı. Güzel. F F atıldı bile. Buradan da bir üç yüz altın top lane'imiz gidiyor. Vadi açacaklar.
Adaletsizlik
Gelin buradan da bir altı yüz altın alalım.
onu dağlayıp kapatacağım.
Katarina support mu?
Alevi serbest.
Abi cana bak. Kulede yıkılmadı. Ve burada öldüm değil mi? Ölmedik, güzel. Kayle geliyorum kanka. Gel kanka.
Kork benden.
Şimdi vadiyi verdik, top lane'i açmaya devam edecekler. O yüzden top'a çıkalım, bir altı yüz altın daha alalım. Ayakkabı olmadığı için birazcık yavaş hissediyorum. O ayakkabıyı da alacağım. Bak buradan bunu aldın. Buradan bunu. Bir tane saldırı hızı daha aldın. İlerle. Gel Yasuo. Konuşuyordun da aynı. Abi o neydi öyle? Ne yaptım ben?
Sadakatim sorgulanamaz.
Buraya girmeli miyim ya? Ultim yok. Tamam, ultim gelsin, atlayacağım ona. Evet, ooo, Ankor'a bak. Oo, ultiye gel. Süper bir takım. Geldik, devam edelim. Deliyoruz.
Aa, yeni bir özellik gelmiş galiba. Minyon bittiği anda kule hasar yememeye başlıyor. Gördünüz mü? Birazcık iyileşelim hemen. Bir yandan şunu fark ettim ama Vadi Aran olmadığı için tank değiliz. Bunu da bir yerden düzeltmemiz gerekiyor.
Tüm düzenbazlar yanacak.
Tank olmadığım için üzerime istedikleri gibi oynuyorlar. Ama bunu da ultiyle böyle kapatabiliyormuşuz, onu fark ettim.
Işığın gazabını getiriyorum.
Bir altı yüz daha olmadı. Önce bir kuleyi alalım. Bir altı yüz daha. Hayır. Ya hiçbir şey yapamıyorsun. Adam ulti atıyor sana, cıtır cıtır öldürüyor. Tank kasıyor, tank A P kasıyor. Bunlar damager. Kraken'i bitirdim. Buradan aşırı büyük sopa alacağım. Rabadon rushlayacağız. Oo, Rengar ejder alıyor. Gözlerimiz yaşarıyor. Daha doğrusu alamıyor. Devam kardeşim Garen'i fidlemeye. Geldim Yasuo. Haleti basmalı mıyız? Bastım haleti. Vallahi skor da bana kaldı. Harika. Ejder'e de geliyorum. Buradan da bir hareket hızı yavaşlatma direnci.
Ölüler de
Gel bakayım sen bir yöne.
Kaderi serbest.
Daha yeni bize bir artistik yapmıştı hatırlarsanız. Orada videoda hiç söyledim bilmiyorum ama videonun başında söylediğim güzellik Kayle'dı yani, unutmayın ha.
Onları
Evet, arabadaki kız da tatlıydı ama Kayle kadar değil. Onun o sağ tıkları baksanıza. Garen hayır, Garen hayır.
kutsal ateşe boğul.
Oha, bu ne? Garen üzerime oynayacak. O neydi lan öyle? Ne yaptım ben? Şu an kendime inanamadım cidden. Ultimiz çok O P. Hani tank değiliz ya. Ulti sayesinde hasar yemez oluyorsun. Eski ulti gibi değil. Değişti biliyorsunuz. Bir yandan Baron'u pingledim. Buraya Katarina gelecektir.
Yıldızların gecelerinde tartılacak.
Bak nasıl kayıtlıyorum, gördün mü? Birazcık bileğim acıdı ama olsun. on altı leveliz. Şu an çok güçlüyüz abi. Şimdi on altıda ne yazıyor? Saldırı menzili altı yüz yirmi beş olur diyor. Bunu da aldık. Doran kılıcını bilerek satmayacağım. Neden biliyor musun? Mutlak sömürü veriyor. Bizi iyileştirecek. Şimdi Runaan alacağım. Hatta şimdi Vahşi Haydar alayım, sonra Runaan alayım. Nasıl fikir? Birazcık daha iyileşelim. En son ayakkabıyı satınca hareket hızımız gidecek. Buradan da yüzde yedi hareket hızı gelecek. Süper. Hemen Baron'a gidiyorum. Pingimi de atıyorum. Bakalım hasarımız nasılmış. Evet, bayağı bir coşmuş <laughs> gördüğünüz gibi.
Hile yok.
Gel bakalım Garen, sana iki tane vurayım. Şuraya bir totem attım. Buradan geçecektir. Buradan mı gelecek, oradan mı?
Af yok.
Oha. Bu hasar ciddi mi? Geliyorlar. Şöyle bir One'yi tekleyesim geldi ama. Syndra tekledi. Oha, hasara gel, hasara gel. Abi her an F F atabilirler ya. Full build'i göstermek istiyorum da. Ya inanılmaz saçma bu arada. Bir anda buna like attınız. Hemen ikinci bölümünü de çektim. Ben bu kadar bozuk olduğunu bilmiyordum. Bana sürekli Kayle videosu çek diyorlardı. Bizimkiler ufaktan bir savaş kaybediyor. Base'imi attım. Bunu sattım. Tamam, önce Runaan'ı bitirelim. Sonra bunu alalım. Neden bunu yapıyorum? Param yetmiyor yani. Bunu alabilsem bunu alırdım. Peki Runaan ne işe yarıyor? Vuruşların alan etkili olmaya başlıyor. İzle. Şu an Kata ölü. Benden kaçamaz. W'dan hareket hızı. Hadi ya, bir tane de Vahşi Hydra alayım. Tek isteğim bu. Abo vermi. Aa nasıl ya? Çaldı lan. Öldü. Oha. Her an F F gelebilir ama. Ben bitirmeyeceğim ama F F gelebilir. Ama bizimkiler oyunu bitiriyor ya. Bitirmeseler bir ping atıyorum, o kadar anlamıyorlar da. Baksana şuna. Hadi Diana, hadi Kata. Bitirin şunları. Oo, saldırışa bak. Öldün. Oyun bitiyor. E ne oldu? Gerçekten güzel bir videoydu arkadaşlar ama Kayle'ın bir defa daha tekrarını çekmem lazım. Şu an bunu hissettim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Güzellik. Gerçekten harika, eğlenceli bir oyundu. yirmi beş dört iki oynadık, on dokuz bin dokuz yüz seksen yedi altında. Oyundaki en yüksek altını kasmışız. Yaklaşabilen sadece Yasuo var, o da iyi oynuyordu, tebrik ederim. Hasar tablosuna geldiğimizde elli bir binle koskocaman bir gökdeleni diktik. Ben bir de şuna bakacağım. Kulelere toplam hasarda on beş binle yine koskocaman bir gökdelenimizi dikmişiz. Bu karakter şu anda bozuk. Kesinlikle oynayıp lig atlayabilirsiniz. Oyun başına verdiğim taktikleri kullanın. Koridorda ezilmeyin. Bedava L P'nizi alın. Tanıştığım güzellikle siz de tanışın. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlar. Size şöyle bir kalp atayım, mükemmelsiniz. Destan yazan support şako çekmeyeceğim. Artık söylüyorum sana. Ben kaçar, mükemmel bir gün geçirin. Hoşça kalın. Bay bay.